Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Bugün çok seksi bir ses tonuyla aranızdayım. Neden? Çünkü şu an çok sessiz bir ortamdayım ve sessiz bir video kaydetmek zorundayım. <laughs> Bu videoyu bugün çekmeyecektim fakat şurada bir dakika, bir saat, bir gün falan bir şeyler sayıyor. Tabii ki birlikte katıldığımız bir projeydi. Saygısızlık olmasın, unuttum demeyin, kaçırdım demeyin diye videoyu bugün o yüzden çekmek istedim. Airdrop haberleri vereceğim. 3 tane falan bu katıldığımız DePIN projeleriyle ilgili. Çok güzel sövmek de istiyordum bu videoda ama koşullarım mümkün olmadı şu an. O yüzden hızlıca bu videoyu da çok uzatmadan acil yapmanız gereken bir şey var. Karşıda sayıyor, görüyorsunuz. Bir günü kalmış, ben videoyu yayınlayana kadar herhalde bir 10 saat sonra yayınlansa bir gün kalmış oluyor yine size. Başına da bir acil etiketi koyarım zaten videonun. Her neyse, bu proje neydi arkadaşlar? Bless projesiydi. Şimdi bunları göstereyim ben kanaldan hemen size de, hep beraber çünkü katılmıştık bunlara. Bless diye aratırsanız kanalda şurada biz Depinlere biliyorsunuz All in One girmiştik 7-8 ay önce. Server falan kiralayıp bu Depin projelerin çoğuna katılmıştık. Burada da o işte Bless'i falan anlatıyorum. İzlediyseniz hatırlarsınız zaten. 2000 küsür kişi izlemiş. Dediğim gibi herkes beni Twitter'dan, ben bunların tweetini atıyorum ama herkes tabii ki oradan takip etmiyor olabilir. Doğal olarak illaki kaçırmayın diye videosunu da zor koşulda olsa çekeyim dedim. Her neyse, biz bu Bless projesine bu zamanlarda katılmıştık ve ben serverda çalıştırıyordum. Siz belki bilgisayarınızda çalıştırmıştınız. Doğal olarak ne oldu dersiniz? Tabii ki bunun da airdrop'u geliyor. Ama ne diyor burada arkadaşlar? Airdrop'a kayıt yapman gerekiyor canım kardeşim diye bir sayfa koymuşlar. Şurada airdrop sayfası zaten görüyorsunuz. Yukarıdakileri göstermeyeceğim. Orada bilgiler var çünkü server vesaire ID'ler, MID'ler. Buralar sizde de zaten var ama buraları göstermeme gerek yok. Her neyse, yapmanız gereken buraya geliyorsunuz. Şuradan kayıt ol butonu çıkıyor ve işte Twitter'ını bağla, Discord'unu, cartçurt, işte cüzdanını bağla falan filan gibi sorular geliyor. O soruları işte cüzdanınızı bağlayarak kaydınızı tamamlıyorsunuz. Hatta işte şurada ayarlar kısmına geldiğinizde işte Solana cüzdanınız, Ethereum cüzdanınız, Discord, Twitter, işte bir de varsa GitHub'ınız. Bunların hepsini buraya bağlayın ayarlar kısmında da. Ama şu airdrop kısmındaki bakın ben de tamamladın kardeş diyor. Ya bir bok gelecek mi bilmiyorum ama yani çok da ummuyorum, bir umudum yok ama bakalım, hani zaten çok bir zamanı kalmadı. 21 Ağustos'ta bitiyormuş kayıt süresi, unutmayın. Airdrop falan filan geldiğinde de onun da Twitter'dan linkini falan filan atmış olurum ya da Telegram sohbet kanalımızdan mutlaka paylaşmış oluruz. Unutmayın, sırf bunun için asıl bu videoyu çekiyorum. Gelelim diğer çoparlara. Diğer çopal diyorum artık. Çopar projemiz neydi? Bu Multiple Network diye bir şeye katılmıştık. Hatta o da herhalde kanalda var zaten. Katılmıştık diyorsam mutlaka vardır. Evet. Multiple diye şu başta çıkıyor zaten, nedir falan filan katılmıştık. Yine bu da Depin projesiydi hatırlarsanız. Bunu da işte ortalama 7 ay önce falan katılmışız. Doğal olarak tabii ki biz bunlara başlarken biliyorsunuz Depin projelerine umutluydum ben de, yeni bir kriptoda ekosistem diye hep beraber girmiştik. Fakat zaten bunun da videosunu yaparım büyük ihtimalle. Server'ım falan filan artık Depin projelerini kapatacağım ben komple. Yedeklerinizi falan filan almayı unutmayın. Cüzdanlarınızın falan yedeğini alın. Eğer kurduğunuz node'ların işte bu Depinlerin bir yedeği alınabiliyorsa, eğer kendi içlerinde bazılarının dashboard kısmında yedekleri oluyor, onları almayı unutmayın. Ya da onların size verdiği cüzdanlar oluyordu. O cüzdanların yedeklerini almayı unutmayın. Çünkü daha katıldığımız ama gelmeyen bir 5-10 tane daha proje kaldı. Yarın öbür gün bakarsınız o 5-10 projeden biri para eder. Her neyse. Belki onunla ilgili bir kapatma videosu çekerim. Çok önemli değil ama yaparsınız hepiniz. Çok sorun değil. Neyse, burada da birlikte katılmıştık yine. Bunun da gördüğünüz gibi airdrop sayfası açılmış. Şurada da hatta airdrop sekmeleri var. İşte aşama 1, aşama 2 diye. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz işte hangi cüzdanla katıldıysanız, işte benim Depinler için kullandığım cüzdanım buydu. Multiplay'e de bununla katılmıştım. Bağlan diyorsunuz. Bağlanıyor. İşte BNB ağında onay ver falan filan diyor. Okey diyorum. Zaten bunlar benim Depin'de kullandığım cüzdanlar olduğu için bir önemi yok. Bağlıyorum falan. Cüzdanı burada görüyor falan. Aşağı iniyorum. Yani başını aldın diyor. Canım kardeşim diyor. Nasıl oluyor? Hiçbir fikrim yok. Aylarca çalıştırdık ettik falan. Hatta bunda galiba benim 100 küsür de referans falan olan da bir şey oldu bu proje. O zamanlar çok daha fazla insanlar Depinlere katıldığı için 100'den fazla belki de referans vardı şu hesapta. Gördüğünüz gibi yani <laughs> her şey sıfır. <laughs> Başını verdik canım kardeşim diyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Hem belki siz kazanmışsınızdır. Ben eksik bir şey yapmışımdır. O yüzden videoda anlatıyorum. Siz de mutlaka kontrol edin. <clears throat> Pardon. Kontrol ettikten sonra da işte videonun altına kazanan arkadaşlar varsa da yazarsa memnun olurum. Gördükçe seviniyorum ben insanların kazanmasına da. O yüzden varsa aramızda kazanmış birileri mutlaka yazsın. Ben de ikisi de sıfır gözüküyor. Bir hata mı vardır, yok mudur? Burada da testnet airdrop ödülleri kampanyası coming soon yazmışlar. Belki bu bunun airdrop'u mudur değil midir? Çok bakamadım. Siz yine bakarsınız ama cüzdanı linki aşağıya koyarım. Bağlar bir bakarsınız. MTP tokeni bunların büyük ihtimalle ismi. Evet, büyük ihtimalle zaten multiple olduğuna göre evet. Yani varsa Twitter'larında biraz gezindim. Yani 3-5 kişi ekran görüntüsü atmış, işte 100 kazanmış, 1000 kazanmış falan filan.
Yani çok kazanan da görmedim açıkçası. Bunu da atlamayın, bir kontrol edin. Depin projesiydi. Sonra ne var? Aslında evet, en söyleyecek projelerden biri de bu. Public AI diye. Buna da mutlaka katılmıştık hep beraber. Hemen bakalım. Public AI. Evet, yeni Depin projesi falan severiz, yeriz demişiz. 6 ay önce tabii seviyorduk, yiyorduk. <laughs> Yani şu başlıklar evet beni benden alıyor. Binlerce dolaresin kokusunu alıyoruz falan. Evet, evet. Yani bu sefer biraz burnumuz yanlış koku almış. Bok kokusu geliyormuş ama bazen dolarda boklu kokuyor, böyle belli olmuyor arkadaşlar. Kriptoda işte her tarafı kurcalıyoruz ki kazanç sağlayalım. Biliyorsunuz hani bugüne kadar binlerce dolar kazandığımız bir sürü proje oldu. O yüzden hepsini denedik, test ettik. Her neyse, bu da onlardan biriydi. Şöyle hatta tekrar geleyim oraya. Buna da katıldıysanız zaten videoya baktığınızda izlemişseniz, katıldıysanız hatırlıyorsunuzdur. Bu da yine bir Depin projesiydi. Bunu da yine aylarca çalıştırdık. Server'ı da kendim çalıştırdım. Bunun da airdrop'unu açıkladılar. İşte 5 gün falan süresi vardı. Fakat süresi doldu. Airdrop'ları alma süresi, ama şöyle bir şey yazmışlar, söylemişler daha doğrusu. Yani airdrop'larınızı almadıysanız bile merak etmeyin. Biz hak ettiğiniz airdrop'ların hepsini cüzdana gönderdik. Yani gelip o claim airdrop'u al butonuna basmamış olsanız da dahi öyle bir uyarı var. Zaten siteye girerken söylüyordu. Merak etmeyin, sizin tokenlerinizi gönderdik cüzdanlarınıza diyor. Tabii neydi? Bir sürü cüzdan bağlamıştık buraya Solana, işte EVM, işte MetaMask falan filan. Bir de en son airdrop için Near cüzdanını bağla demişti hatırlarsanız. Onu da Twitter'dan tweet atmıştım zaten. Geliyoruz. Öncelikle hani hepsini tek tek bakmak isterseniz bağlayabilirsiniz. Connect diyorum. İşte Rabby'yi yine bağlıyorum buraya. Siz de MetaMask varsa onu bağlarsınız. Zaten cüzdana gönderdiğini söylüyor normalde ama işte her şey sıfır ki ben ilk gün kontrol etmiştim. Zaten başını vermişti yine. Sıfır yazıyordu. Burada token olarak aylarca çalıştırdığımız bir projeydi bu da. Hatta bizim Telegram sohbette de muhabbeti döndü. Hani yüksek yüksek puan olan arkadaşlar bile alamamışlar. Ben de onların yarısı kadar falan puan vardı. Benim zaten bir umudum yoktu. Onlar biz alamayız değil, alamadık deyince zaten okey dedim, bende de hiçbir şey yoktur. Hani buradan MetaMask'ınızı bağlayabilirsiniz. Hani normalde Near Wallet'a göndereceğiz demişler ama şuradan Near'ı seçebilirsiniz. Ondan sonra işte Near Wallet kurduysanız ben Meteor kurmuştum. İşte buradan gelip izin verebilirsiniz. Bağlan dersiniz. Gelmiş olsa evet burada da bir token olurdu zaten. Ama ben dediğim tekrar hatırlatayım, ilk gün bakmıştım sıfırdı. Şu anda da değişen hiçbir şey yok, sıfır. Yarın öbür gün bir de Solana gelecekmiş. Hani oraya mı attılar diyeceğim ama zannetmiyorum. O da boş çıkacaktır. Büyük ihtimalle Solana cüzdanda da bir şey vermeyecektir. Yani Depinler tamamen hayal kırıklığı oldu. Kendi adıma birkaç arkadaş çok güzel kazanan oldu aramızda. 1000 dolar kazanan da oldu. 800 dolar kazanan da, birkaç proje özelinde kazanan oldu. Ama hep beraber kazanabildik mi? Hayır.
Kazandıklarımız zaten para etmedi. Kazandıklarımız 3-5 doları geçmedi. Allah sonunda 3-5 tane işte proje kaldı benim takip ettiğim depinlerde. Ay sonunda da işte kapatacağım zaten, o zamana kadar biriktirdiğim puan yeterli. Bir airdrop verirse verir. İşte aylarca çalıştırdık, sonucu bu oldu. Ama kriptonun bu kısmını da hep beraberce denemiş olduk. Ya tutarsa diye girmiştik hep beraber. Bazı pardon yine bu arada. Bazı şeyler tutuyor kriptoda, bazı şeyler tutmuyor dostlar. Yapacak da bir şey yok. Biz denedik en azından, denemedik demeyiz. Ben Depin o yüzden şeyinden ayrılıyorum, çıkıyorum artık. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Zararın neresinden dönersek kârdır. Ama yeni airdroplar gelirse zaten mutlaka onun da videolarını size hatırlatırım. Tekrar videoyu bitirmeden bir abone olarak izlerseniz dememe gerek yok zaten. <laughs> Öyle izlemiyorsunuz, sorun değil. Şu Bless'i unutmayın. Dediğim gibi hep beraber katılmıştık. 2000 küsür kişi katılmışız buna. O yüzden almayı unutmayın. Şu kaydınızı yaptırın. Belki bu para eder. Belki güzel bir airdrop finalde depinleri kapatırken alıyor olabiliriz. Aklınızda olsun dostlar. Bu arada yine kapatmadan son hatırlatayım. Yani bazen her şeyin videosu olmuyor diyorum ya. Olmuyor evet, hakikaten müsait olamıyorsun, video çekemiyorsun. Mutlaka ama bir tweetini atıyorum. O yüzden Twitter'da daha çok aktifim. Burada da bakın paylaşıyorum işte gelen projelerin ile ilgili bilgileri. Mutlaka gelip buradan da bakın arkadaşlar. Twitter'dan da kurcalayın. Hatta burada şeye inmeye çalışıyorum goy goy uzatırken. Ta atmıştım ben bu Public AI miydi neydi? Heh, bakın ta kaç 15 Ağustos'ta atmışım bu Public AI, işte airdrop geldi gidin bakın diye burada da ekran görüntüsünü koymuştum. İşte çopar proje çopar projedir. Uganda teyzecisi projeler çıktı depinlerin hepsi dostlar. Neyse burayı da takip etmeyi unutmayın. Şöyle hatta profile basayım. Kripto Escobar 0. Burayı çok daha aktif, videodan daha aktif kullanıyorum burayı da. Elimden geldiğince bir sürü bilgileri burada paylaşıyorum dostlar. Bir teşekkürünüz, bir beğeninizi alırım. Finale kadar hala izleyen varsa aramızda. Ben de onlara bolca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.